Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen habere bakalım. Arkadaşlar bu şirket hakkında bugün iki tane peş peşe haber geldi. Biri on üç sıfır dörtte, diğerine baktığımız zaman hemen şöyle, diğeri de kaçta gelmiş kontrol ediyoruz. on üç sıfır dört ve hemen baktığımız zaman on sıfır dörtte seans açıldı, hemen açılır açılmaz hemen gelmiş gözüküyor. Şimdi hemen şöyle haberimize baktığımız zaman ilk günü saat birde gelen habere bakalım. Alves Kablo Sanayi ve Ticaret A Ş'nin deprem konutları kablo tedariki hakkında arkadaşlar bir iş ilişkisi haberi gelmiş gözüküyor. Firmamız Toplu Konut İdaresi Başkanlığı adına toplu konut ve deprem konutu üreten bir inşaat firması ile iki bin yirmi beş sonuna kadar geçerli olmak üzere dört yüz milyon T L arkadaşlar tutarında bakır iletkenli halojen free kabloları tedarik için sözleşme imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Bu birincisi gayet de güzel. Diğeri de yatırım haberi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakırlama ve bakır topraklama çubukları üretim süreci hakkında bilgilendirme demişler. Şimdi hemen bakalım. Firmamız bakırlama ve bakır topraklama çubukları üretim için satın aldığı makinenin teslim alımına ve kurulumuna başlamıştır. Yıllık üç bin ton bakır üretim, üretim kapasitesine sahip bu yatırım ile kablo üretimi dışında katma değeri yüksek ürünler üreterek yıllık otuz milyon Amerikan doları, bakın arkadaşlar bir milyar yüz altmış milyon T L'den bahsediyoruz. Ciro'ya katkı sağlamayı hedeflemektedir. Söz konusu yatırım Haziran sonunda üretime başlayacaktır arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim, gayet de güzel. Peki grafik ne yapacağız arkadaşlar? Grafiğe baktığımız zaman aslında hissede bir aşağı yönlü bir hareket var gibi gözüküyor. Hisse sanki yükselişe düşüş trendinden kurtulamamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle birinci ve ikinci tepe noktasından haftalık grafik şu anda çizdiğim arkadaşlar. Birinci ve ikinci tepe noktasından çizdiğimizde bakın hisse arkadaşlar şu anda buradan hemen şöyle tam da arkadaşlar yukarı kalıcılık sağlarsa, ki geldiği yeri siz kendiniz de görüyorsunuz. Yukarıda kalıcılık sağlarsa arkadaşlar gayet güzel ama tutunmayı becerememiş gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım inşallah arkadaşlar yukarıda tutunur da hep beraber yukarıda ne diyelim ee, kahvesini içeriz ne diyelim arkadaşlar, inşallah olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.